Rahim içerisindeki miyomlar da yine sıklıkla görülen patolojiler arasındadır. Rahim içerisinde miyom olduğu zaman önce bu miyomun tam e, olarak yerini belirlemek gerekir. Çünkü bu miyomun büyük bir kısmı eğer rahim içerisindeyse e, bunu histeroskopik cerrahiyle çıkartmak gerekir. Ama miyomun büyük bir kısmı eğer rahim duvarı içerisindeyse veya rahimin dışına doğruysa da e, bunu laparoskopik cerrahiyle çıkartmak gerekebilir. Eğer miyom rahim içerisine doğru büyümüş ise bunlar çok kolay bir şekilde histeroskopik cerrahiyle çıkartılabilir. Burada deneyim çok önemli. E, Miyomun büyüklüğü çok fazla olduğu durumlarda bazen hastayı iki ay menopoza sokup miyomu küçültüp ondan sonra bu operasyonu yapmayı e, önerebiliriz. E, Her halükarda miyomlar hastalarda aşırı adet kanamasına, kansızlığa, halsizliğe yol açtığı gibi bazen e, kısırlığa da yol açabilir. Hastalarımızın pek çoğunda eğer primer sebep miyom ise e, histeroskopi ile miyom aldıktan sonra hastalarımızın çok, çok kolay bir şekilde spontan doğal olarak gebe kaldıklarını görebiliyoruz. Burada da operasyon süresi en fazla on beş yirmi dakika sürer. Hasta iki saat kadar merkezimize kaldıktan sonra evine dönebilir ve ertesi günde işinin başına dönebilir.